Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde denize sadece bir buçuk iki kilometre mesafede bulunan konumda havuzlu site içerisinde dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan ve terastan gayet güzel bir deniz manzarasına sahip olan villayı tanıtmaya geldik sizlere. Evet, şu anda iddia ediyorum ki havuzlu site içerisinde sıfır bir villa almak istiyorsanız şu anda en uyguna alabileceğiniz evlerden bir tanesi olduğunu kesinlikle şiddetle öneriyor ve tavsiye ediyorum arkadaşlar. beş milyon dört yüz elli bin T L. Şu görmüş olduğunuz villa. Burası on tane e, toplamda villamız var arkadaşlar. Şu sağ tarafımdaki blokta dört tane, diğer bloklarda da ikişer tane bitişik nizamdan olmak üzere toplamda on tane villamız var burada. Kışın da çekim yapmıştık. Kışın da gelip çekim yapmıştık burada. Biliyorsunuz ki e, belki de bizleri takip edenler kışın yapmış olduğumuz çekimi de görmüşlerdir. O zaman tabii ki de iskanı yoktu. Havuz boştu. İşte söylemiştik, iskanlar alınacak, çatılar açılacak. İşte e, şunlar olacak, bunlar olacak diye o zaman da söylemiştik. E, tabii ki de değerlendirmek isteyenler değerlendirdi. O zamanlar dört milyon civarındaydı fiyatlar. O zaman alanlar tabii ki de şimdi kazandı. Şu anda da arkadaşlar şu villamızı sizlere sunuyoruz. Genelde burada üç artı bir açık mutfak villalar var. Biz sizlere bu sitedeki en güzel olan villayı tanıtıyoruz şu anda. Hem dört artı bir hem de ayrı mutfak niteliğinde. Ufaktan şöyle bir ilerleyelim. Havuz doldu gördüğünüz gibi. İskan alındı. Tüm belgeleri şu anda elimizde mevcut. WhatsApp'tan istediğiniz takdirde belgelerini sizlere atarız. Teraslar açıldı. Villamızda bir genel temizlik yapılması gerekiyor ama biz o temizliğin yapılmasını beklemedik. Hemen gelip çekip bu fırsatı sizlerle buluşturmak istedik arkadaşlar. Şu anda altı milyonun altında sıfır bir villa bile bulamazken adam akıllı, düzgün bir konumda, düzgün bir şekli olan bir villa bile bulamazken sizlere havuzlu sıfır, dört artı bir hem de ayrı mutfaktan oluşan bir villa sunacağız bugün arkadaşlar. Şimdi girişimiz burada. Sitenin e, pek çok tarafında girişler var. E, şu kapı bizim kullanacak olduğumuz kapımız. Ortak bir kapı, müstakil bir kapı değil. Şuradaki bahçe bize ait. Bakın yan taraf bitişik nizam demiştik. Yan tarafla aramız bu şekilde e, tel yapılmış. Tele de çimçit çekilmiş arkadaşlar. Böyle bir ayrılmış. Şurası bize ait olan taraf. İsterseniz fayansı uzatın. Direkt teras veranda alanı olarak kullanın. İsterseniz de bahçe olarak değerlendirin. Tamamen size kalmış bir şey. Şimdi evin içerisine doğru ilerleyelim arkadaşlar. sıfır bir villadır. İlk sahibi siz olacaksınız. beş milyon dört yüz elli bin T L. Birazcık pazarlık payı da mevcut. Şimdi girişimizi yaptık.
dört artı bir ayrı mutfak demiştik sizlere. Öncelikle salondan başlayalım. Salon tamamen bağımsız. Televizyon ünitesi için ayarlanan yer şu köşe olmuş arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi buraya hem yemek masası takımı atabilirsiniz hem de güzel bir koltuk seçimi yaparak burada dizayn oluşturabilirsiniz kendinize. Şurada alt taraflar sabit, üst taraflar açılır. Bu şekilde pencereler bırakılmış arkadaşlar. E, villamızın ana cephesi kuzey ve batı cephesine bakmaktadır. Burada sürgülü bir kapımız var şöyle görmüş olduğunuz gibi. Otomatik panjurlarımızın hepsi takılı, aktif bir şekilde çalışmaktadır. Ön tarafımız şu anda boş. Zeminden bile birazcık denizin maviliğini görebiliyoruz ama en üst katta terasa çıktığımız takdirde çok daha net bir deniz manzaramızın olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar girişimiz buradandı. Direkt salona çıkmıyoruz farkındaysanız. Küçük bir ara koridor var. Ali ara koridora e, kapı açılıyor. Burada merdiven altına gelen küçük bir lavabomuz var. Hemen sağ tarafımızda ise ayrı mutfak konsepti var arkadaşlar. Ayrı mutfağımızın da bakın buradaki kapıya çocuklar için e, yine bir önlem alınmış. Buraya alüminyum korkuluklar atılarak küçük bir Fransız balkon sistemi bırakılmış ve havuzun dibindeyiz burada. Çok da güzel olmuş. Lake beyaz dolap kapaklarımız var. Siyah kulplarımız var. Güzel bir mermeritimiz var. Tezgah arası fayanslar yapılmış. Buzdolabı yeri, e, ankastre, bulaşık makinesi hepsi tasarlanmış. Çok ultra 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 lüks demiyoruz ama gayet güzel. Kullanılması gereken malzemeler kullanılmış. Yapılması gereken işçilik yapılmış. beş milyon dört yüz elli bin T L'ye dört artı bir ayrı mutfak bir villa sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi orta kattayız ve orta kattaki e, oda kullanımları gerçekten çok güzel. Bakın normalde böyle beş milyon, altı milyon, yedi milyon bu fiyattaki villalarda bu tarz genişlikte oda metrekareleri bulmamız gerçekten çok zor. Şimdi burası ana yatak odası diyebiliriz buraya. Ön tarafa bakıyor, ön cepheye bakıyor. Televizyon için yerimiz var. E, yatak başlığı için şurası tasarlanmış. Buraya arkadaşlar dev gibi güzel bir giysi dolabı ekleyebilirsiniz. Şurada hem makyaj seti, dolabı takımı hem de televizyon hepsini yine bırakabilirsiniz. Şuradan açalım. Yine küçük bir Fransız balkonumuz var. Bu odadan net bir şekilde deniz manzaramızı yine görebiliyoruz.
İki tane oda var orta katta. Bir tane de ortak kullanım banyo lavabo var arkadaşlar. Hemen buraya da bakalım. Evimizin daha kaba temizliği duruyor. Daha inşaat pisliği var içerisinde. Şu anda tertemiz olmuş olsaydı gözünüze çok daha güzel gelecekti. Kesin eminim. Kale markanın arkadaşlar gömme rezervuarı. Şurada bakın bu şekilde tam kare şeklinde gelen güzel bir duşakabinimiz buraya bırakılmış. Şurada küçük bir Hilton lavabo takımımız var. altmışa yüz yirmi seramikler tasarlanmış. Alt zeminde, ıslak zeminde, ortak alanlarda hepsinde seramik kullanılmış. Odaların içerisine girdiğimiz zaman ise açık renkte bir parke çalışması görüyoruz. Buradan da direkt havuzu görebiliyoruz. İstersen burayı da gösterebilirsin Baran. Hem diğer cephemize bakıyoruz hem buradaki cephemize bakıyoruz. Şimdi hem kuzey hem güney cephe ikisi de açık. Nasıl açık? Tam arkamız, bakın şu anda villamızın tam arkası burası, izlemiş olduğunuz yer ve tam havuzu görüyor. Karşıya da baktığımız zaman karşı tarafta da bir açıklık var. Yani herhangi bir inşaat, herhangi bir e, betonerme tam önümüzde olmadığı için hem kuzey cephemiz açık hem güney cephemiz açık. Bu da çok büyük bir avantaj. Şimdi şurası bir on iki on üç metrekarelik tam kare şeklinde gelen güzel bir odaydı arkadaşlar. Az önceki gezmiş olduğumuz oda yirmi metrekare civarında vardır. Ve son olarak da en üst katımıza çıkıyoruz. Biz bu tarz villalara iki buçuk katlı triplex villa diyoruz. Şimdi en üst kattaki odamız bu şekilde. Buradaki terasımız açık değil, kapalı. Orada bir kiler yapabilirsiniz kendinize. Şöyle bir eğilimli, meyili olan bir oda var arkadaşlar burada ama yani çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Şuraya bir yatak attığınız takdirde, buraya gömme bir dolap yaptığınız takdirde buraları da değerlendirebilirsiniz. Son olarak burada da bir ortak kullanım banyo lavabomuz bulunmaktadır. Buradaki banyo lavabo ile beraber toplamda üç tane V C, iki tane banyo kullanımı olmuş oldu evimizde arkadaşlar. Son olarak odamız burada. Bakın buradaki çatımızda hiçbir sıkıntı yok. Tavan yüksekliğimiz gayet ideal. Yine ortalama on on iki metrekare arasında yine bir kullanım alanı burada bizleri karşılıyor. Ve burada bu odadan da direkt dışarıya çıkış yapabileceğimiz küçük bir teras alanımız var arkadaşlar. Şimdi yan taraftaki blok dörtlü bitişik nizam. Biz ikili bitişik nizam bir bloktayız. Bu da arkadaşlar önemli bir faktör. İsterseniz pergüle ile kapatabilirsiniz. İsterseniz cam balkon ile kapatabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Bakın Arka tarafım Büyük Anadolu Oteli biliyorsunuz veyahut da bilmiyorsanız da internetten yazabilirsiniz. Konumu direkt çıkabilir. Sağtur plajı diyoruz. Huzur sitesi diyoruz. Buradaki yoldan devam ettiğimiz zaman çoğu insan bilir. Denizli Öğretmenler Sitesi dediğimiz yer var. Yani ben size konum olarak paylaşıyorum ki hemen hemen nerelerde olduğumuzu bilin diye. Çünkü bu söylediğim konumlara genelde hakim oluyor insanlar. Ha, bilmeyenler için de tabii ki de numaramız zaten videomuzun başından sonuna kadar yazıyor. Rahatlıkla arayabilirsiniz. Sizlere konum bilgisi de verebiliriz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir villa gezdik. Neden güzel? Fiyat performansı olarak çok güzel. Şu anda Didim'de altı milyonun altında adam akıllı elle tutulur bir villa bulamazken sizlere on adet bitişik nizam villadan oluşan küçük, şirin, havuzlu bir sitenin içerisinde ilk sahibi olabileceğiniz sıfır, dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan ve arkamda çok güzel bir deniz manzarasına sahip olabileceğiniz sıfır bir villa tanıttık. Hem de beş milyon dört yüz elli bin T L'ye sahip olabileceksiniz. Bu rakam üzerinden ufak bir pazarlığımız vardır. Çok büyük bir pazarlık yoktur. Çok büyük bir tekliflerle gelmeyiniz. Zaten fiyat çok çok uygundur. E, pazarlık sünnettir mantığıyla ufak bir pazarlık yapılıp burada sizlere takdim edilecek arkadaşlar bu villa. beş milyon dört yüz elli bin T L bence kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Yatırım için de değerlendirebilirsiniz. Oturmak için de değerlendirebilirsiniz. dört artı bir olması çok büyük bir avantajdır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.